Arkadaşlar hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ben de Gene Gamers. Arkadaşlar bugün Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Revolutions'ın ikinci bölümünü çekeceğim. Kısa bir video olacak arkadaşlar. Çünkü yani bu hafta muhtemelen video atamayacağım. Sınav haftası geldi çünkü gene. Derslere çalışmamız gerekiyor. O yüzden bu ya bir maç, gözüm kestirmezse iki maç yapacağım. Şöyle kamerayı düzelttim. Hemen başlayalım arkadaşlar. İlk maçımız, <laughs> İlk maçta Minato ile başlamak istemiyorum. Gene yani gene başlamak istemiyorum. O yüzden Sasuke versus Naruto yapacağım ama öncelikle şu kamerayı düzelteyim. Render'da iş çıkmasın diye videoyu durduracağım arkadaşlar. Bir saniye. Tamam. Bu iyi galiba arkadaşlar. Yanılmıyorsam. Bu iyi arkadaşlar böyle. Arkadaşlar o zaman ilk maçımız Kakashi versus bu sefer büyük Kakashi olsun. Kakashi versus Abi bir saniye, oyunun zorluğu ne? Ha, hard. Tamam, hard'da oynayalım. Şu zamanı da şöyle ayarlayalım. Kakashi versus şu hmm. Ninjutsu, Gedo State, Summoning Ten Tails. Bu olsun anasını satayım. Hard'da oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl geçecek düello. Bunu sallayacağım. Ne tutarsa diye. Muhtemelen dokuz on dakikalık bir video olacak. Hem de kolay atılır. Siz de hemen izlersiniz. Bu arada arkadaşlar çok teşekkür ederim. on beş, on sekiz mi on beş mi izlenme gelmiş. Bir de iki tane daha abone olan oldu arkadaşlar bana. O arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Şu an çok mutluyum. O yüzden hemen bir tane daha Naruto atayım dedim. Çünkü ben elimi şeye bastırınca şey yamuluyor kamera. Şöyle yapalım o zaman. Üzgünüm. Şöyle olsun yeter ya sanırım. Aynen şöyle nefes alsın yeter.
Tamam, çünkü tableti karnımın orada tuttuğum için. Hafif yukarı aşağı da inecek çünkü şey yapıyorum, nefes alıyorum. Direkt şöyle. Allah cezanı vermesin. Yavaşla yavaş. Ağzına tükürdüm yavaş. Gel la buraya velet. Hadi. Evet tuttum. Daha doğrusu ben değil, o tuttu. Kamui. Evet. Kakashi'nin Ultimate Jutsu. Evet. Evet. Kakashi Hatake. Hard'da bile veriyoruz arkadaşlar, yani yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bir saniye videoyu durduracağım. Döndüm arkadaşlar. Kapı çaldı. Ya bir Heh. Oldu. Şöyle yapalım hadi. Abi. Bir saniye. Evet arkadaşlar, Sıla yüzünden bu sefer de gittim. Özür dilerim. Yedik yala. Gel gel. Hadi. Oo. Raikiri. Evet arkadaşlar. Vursana oğlum. Ne bekliyorsun? Vursana. Ah be. Oha. Kavarimi de kalmamış. Şu lavuğu bir yeneyim de. Abi ne yapıyorsun? Açayım.
Japonca konuşma lan. Hıyar. Türkçe konuş. Aa, anasını. Oh be. Abi şansa bak. Bir saniye arkadaşlar. Gene şu ekranı yamulttum. Bir de düzelteyim. Tamam arkadaşlar, oldu. Sen demek bana ultimate jutsu yaparsın ha? Aa. Şu canları da görün arkadaşlar. O yüzden zaten uğraşıyorum canları görün diye. Çünkü önceki bölümde baktım. Ekran çok yamuk. Canların hiçbiri gözükmüyor. Yuh, ebesinin amına gittin lan. Tut la onu. Tut onu, tut onu. Kafa attım lan. Abi ne yapıyorsun Kakashi? Bu da son kameramıydı. Tuttuk şimdi. Abi. Abi tuttuk bu sefer. Bu sefer gerçekten tuttuk beyler. Katon. Öldü. G G Suspended. Video on dakika olsun, kapatacağım muhtemelen arkadaşlar ama şu an sekiz dakika. Bu da size çok kısa gelecek muhtemelen ama. Arkadaşlar ben videoyu bir maçla kapatayım. Söz yarın bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Bu seferlik maçı kapatayım. Çünkü bir sekiz dakikada on altı dakika eder. Gene yüklemesi biraz uzun sürer. O yüzden kapatayım arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Revelations bölümünde görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.